24. sorumuzda bir ölçek sorusu. Haritada küçültme oranına bildiğimiz üzere ölçek deniliyor. Tabii bu sorumuzda Türkiye haritası yok ama biz burada sorunun cevabını daha iyi anlayabilmeniz için bir Türkiye haritasını yerleştirdik. Şimdi soruda aynı kağıdımız var. Aynı büyüklükteki kağıdımız var ve ne yapıyoruz? 5 tane bölgemizi bu kağıda ölçek kullanıp yerleştireceğiz. Sonuç olarak burada şuna dikkat etmek zorundayız. Ölçek küçültme oranı ise ve bölgelerin büyüklükleri birbirinden farklıysa ve aynı büyüklükteki kağıt kullanılıyorsa ne yapacağız? En küçük bölgemiz olan Marmara'yı dikkat alacağız. Marmara küçük bir bölge, yüz ölçümü küçük olduğu için ne olacak? Kağıtta daha geniş bir yer kaplayacak. Ayrıntı daha fazla olacak ve dolayısıyla da cevabımız ne olacak? Marmara bölgesi olacak. Marmara bölgesinde hata oranı daha az olur ve cevap Adana.